Birçoğumuzun yaşadığı durumlardan birisi sanırım e, tatlı krizlerine zaman zaman hepimiz giriyoruz ve çok güzel anlattı Nazan Cihan'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Siz tabii bu magazinimizi izlerken ben de konuğumu artık stüdyomuza aldım. Klinik psikolog Beyhan Budak bizimle birlikte. Bu tatlı krizleri de hocam e, psikolojik bir durum mudur?
Kesinlikle aslında organik taraf olmakla birlikte aslında, eee, böyle bir ihtiyaç yoksa bünyede, vücutta ama yine de insan, eee, kötü hissettiğinde, duygusal açıdan biraz daha zayıf hissettiğinde tatlıya hücum ediyorsa onun arkasında duygusal yeme vardır. Orada aslında şey yapıyoruz, yediğimiz o sütlü tatlılar, unlu tatlılar, şekerli tatlılar, şerbetli tatlılar bize biraz sevgi eksikliğini kapatmaya yönelik.
Kapatıyor, o şekilde kapatıyoruz.
Aynen, aynen. O sevgi eksikliğini onunla doyurmaya çalışabiliyoruz bazen.
Nazan Cihan çok güzel anlattı hani o tatlı, ağır tatlıların yerine neler koyabileceğimizi ama psikolojik olarak bu durumla karşılaştığımızda ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Konumuzun çok dışında farkındayım ama hani girmişken de sorayım istedim.
Hı hı, hı hı. Şöyle bir şey aslında bu devam eden bir süreç mi? Hep mi böyleydi? Çünkü bazen bakıyoruz obezite probleminde kişiler ciddi anlamda çocukluktan bu yana bir sevgi eksikliği, değersizlik duygusunun yerine, e, yeme durumunu, ye-, yeme davranışını koyabiliyorlar.
Hmm.
Böyle olunca ciddi bir terapi süreci gerekebiliyor. Ama şu var, o an hep şey diyoruz biz, şöyle diyelim, bir on beş dakika kuralı diye bir kural var. Bu on beş dakika kuralında canım çok tatlı istedi. O an gözüm döndü.
Hı hı.
Ben şunu diyorum.
Buzdolabının önünde bulduk kendimizi.
Aynen, aynen öyle. Buzdolabının önündeyiz. Pasta karşımda, e, sütlaç karşımda ve ikimiz göz göze bakıyoruz. O an bir gerilim anı olur ya. O an bir on beş dakika mola vermek gerekiyor. on beş dakika durdurmak kendini. Şimdi böyle olunca, e, on beş dakika tutabiliyorsan kendini ve sonrasında hala canın istiyorsa ye zaten.
Hı hı.
Ama o on beş dakika ilk dürtünün olduğu, ilk refleksin olduğu an kendimizi tutabilmek lazım. Tuttuğumuz zaman neredeyse, e, yüzde seksen, yüzde doksan o tatlıya, o kontrol devreye giriyor. Ama bir şey çok ani ortaya çıktığı zaman o zaman kontrol yok. Bu sadece yemek için değil ya da tatlı için değil. Bu bir sigara bağımlılığında da var. Bıraktınız mesela, bir can isteme hali çok fazla gelir. Özellikle ilk, ilk
on beş dakika mıdır o süreç? Bizim kendi kendimizi ikna etme sürecimiz.
Aynen. İkna şey değil. İlk başta çok içgüdüsel bir şekilde devreye giriyor bu. O an tatlı istiyoruz ya, hiç düşünce yok ortada, muhakeme yok, değerlendirme yok. Sadece tatlı ve arzu var. Arzunun arasına, arzuyla tatlının arasına bir kontrol sokmak istiyorsak birazcık beklememiz gerekiyor. Buna on beş dakika kuralı diyoruz. Bir denemelerini öneriyorum.
on beş dakika da çok uzunmuş hocam ya.
Vallahi yıl, yıllar gibi geçiyor olabilir.
<laughs> Birazcık kısalt.
<laughs> on beş dakika en makulü.
Peki hocam. Şimdi biz bugün e, klinik psikolog Beyhan Budak'la özgüveni konuşuyor olacağız. Sizlerin de merak ettiğiniz şeyler varsa hocamızı stüdyomuzda bulmuşken lütfen sorun. Zaten siz kendisini hem televizyon ekranlarında hem de çok güzel e, YouTube kanalı var efendim. Psikoloji T V. Oradan takip ediyorsunuz. Çok güzel videolar hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok başarılı, çok yönlendirici. Hakikaten birçok insana yön gösteren videolar.
Hı hı.
Şimdi geçelim özgüvene. Ee, Şöyle klasik başlayalım aslında. Şu özgüven nedir hocam? Ne zaman oluşur? Hangi yaş döneminde oluşur?
Hı hı.
Yoksa biz doğduğumuzdan beri içimizde vardır da sonradan mı ortaya çıkıyor?
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum, bir çocuk doğduğu zaman mesela e, yürümeye başlar.
Hı hı.
Yani bir adım atar, düşer, tekrar dener, düşer, tekrar dener. Öğrenme süreci, kendini geliştirme, yürümeyi öğrenme, konuşmayı öğrenme hep denemeyle gelişen, kendini zorlamayla gelişen bir süreç. Ben her çocuğun bir özgüvenle, kendine olan inançla doğduğunu düşünüyorum. Ama sonrasında etraftan gördüğümüz tepkiler, anne babadan, aileden, okuldan, arkadaş ortamından gördüğümüz tepkiler çocuğun kafasını karıştırmaya başlıyor. Ve o an aslında kendisine yönelik inancı varken şöyle düşünüyor. Acaba bende eksik bir şeyler mi var ya? Acaba yetersiz miyim? Sanırım ben yanlış biliyordum kendimi tam zannederken. Ve o zaman kafaya karışıklık giriyor. Kişi kendisini birazcık daha yetersiz görmeye başlıyor. Attığı adımlarda, hayata yönelik zorlamalarda çekingenlik başlıyor. Şimdi eski Çin döneminde, eski Çin tarihinde şöyle bir şey varmış. Kadınların küçük ayaklı olmaları e, statü göstergesi. Ve herkes doğal olarak küçük ayaklı olarak doğmuyor. Böyle kadınların kullanabilmeleri için demirden ayakkabılar, demirden, hatta internetten de bakabilirler, küçücük demir ayakkabılar.
Kalıplar değil mi? Kalıp ayak. Çok korkunç.
Çocukluktan itibaren bu kadınlar bu demir ayakkabıları giymeye başlıyorlar. Ve e, yıllar geçtikçe ayak onun içinde o ayağın e, yapısı bozuluyor.
Deforme oluyor değil mi?
Kemik yapısı bozuluyor, deri yapısı bozuluyor. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Aslında gelişmesi, büyümesi gereken bir şey varken siz onu demir bir kabın içine sıkıştırmış oluyorsunuz. Şimdi ben özgüveni de buna benzetiyorum.
Özgüven de böyle bir şey mi?
Yani e, herkesin doğal olarak serpilecek, gelişecek bir yapısı var. Herkesin hayattan bir tad alma, dokunma, isteme, arzulama durumu var. Ama ne yapıyor özgüven problemi yaşayan birisi? O demir ayakkabıya sıkışmış gibi hissediyor kendisini. E böyle olunca insan gerçekte ortaya koyabileceği potansiyelleri ortaya koyamaz hale geliyor.
Bu noktada o zaman çevre, önce aile, sonra çevre de e, bilerek veya bilmeyerek e, bu anlamda işte kişiyi etkileyebiliyor, öyle değil mi?
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Çocuğu ya da diyelim ki.
Şimdi e, çocuğun dünyası anne ve babasını ya da bakım veren başka birisi varsa an, anneanne, babaanne, dede, o dünya. O dünyayı o ebeveynler oluşturuyor. Ve şöyle bir şey, herkesin hayattan beklediği en temel şey varlığının kabul edilmesi, ilgilenilmesi, değer verilmesi.
Hı hı.
Şimdi anneden bir bakım bekliyoruz. Ya bu sadece insanlara özel bir durum değil. Hayvancılıkta bile mesela yeni doğan bir şeyde, hayvanlarda bile var. E, doğurandan bir ilgi bekler. Eğer mesela e, annesi sahiplenmezse o hayvanı ve o hayatta kalamaz. İnsan için de geçerli. Eğer anne baba ilgisizse, ihmalkarsa, Birincisi bu mesela. Çocuğun istediği ya da ihtiyacı olan ilgiyi veremiyorsa birincisi bu. İkincisi çok dışlayıcıysa, çok eleştirelse. Ya hepimiz dönem dönem çocukları eleştirebiliyoruz bir anne baba olarak ama bazen bunu abartan anne babalar var.
En, en yapılmaması gereken eleştiri mesela var mı öyle aklınızdan geçen bir şey?
Hı hı. Ya çocuğun kişiliğine yönelik. Sen aptalsın, sen beceremiyorsun, sen zaten neyi becerdin ki bu dünyada? Senin e, annen ya da baban olduğum için utanıyorum. Bunlar bu arada şu an benim uydurduğum şeyler değil.
Ne, ne kadar ağır. Tabii söyleyenler var etrafta, duyuyoruz.
Aynen. Yani e, bunun çok daha ötesiyle karşılaşıyoruz ve şöyle diyemeye, e, şöyle diyebiliriz. E, bunu sadece e, belirli bir eğitim durumuna mensup anne babalar değil, çok üst düzey eğitime sahip anne babalar da çocuklarına bu şekilde davranabiliyorlar.
Hocam şimdi siz söylediniz, dün benim karşılaştığım bir durum.
Hı hı.
Bir parktayız. Anne, baba, çocuk yürüyorlar. altı yedi yaşlarında bir kız çocuğu.
Hı hı.
Babanın da yanında bir köpekleri var. Belli ki hani köpek de aileden, onların köpeği.
Hı hı.
Çocuk bir şey anlatmaya çalışıyor. Biz de oturuyoruz böyle, yanımızdan geçiyorlar. Çocuk bir şey anlatmaya çalışıyor hararetli bir şekilde. Ve babası döndü ne dedi biliyor musunuz kızına? Ya bir sussana, bir de senle mi uğraşacağım dedi.
Hı hı.
Hani köpekle uğraşıyorum, bir de senle mi uğraşacağım dedi.
Hı hı. Şimdi bir böyle bir taraf var aynen. Yani diyorsun sen bana yüksün. Bu, burada verilen mesaj bu. Bir yandan bu var. Bir gün ofisimize bir danışanımız geldi. Bizim ofisimiz bir daire ortamı ve e, düz bir koridor var. Dört tane oda. E, gelen e, şahıs on altı yaşında. Annesi, oğlum bak. Bak şimdi gideceksin on metrekare yürüyecek, on metre yürüyeceksin. Soldaki üçüncü oda. Şöyle bir tedirgin oldu ondan sonra. Ya sen beceremezsin, dur ben seni oraya götüreyim. Şimdi böyle olunca bazı anne babalar da aşırı e, koruyucu kollayıcı olabiliyorlar. Çocuğu o kadar e, gerçek hayattan alıkoyuyorlar ki. E, çocuk ne yapıyor bu sefer? Yapamayacağım diyor. Beceremeyeceğim. Hiç deneyim yok, hiç tecrübe yok. Ya şu suyu içerken dahi, şu bardağı alırken dahi deniyoruz. Deniyoruz yani deneye deneye öğreniyoruz, tecrübe kazanıyoruz.
Tabii.
Sen gelmişsin yirmi yaşına ve bir fatura yatırmamışsın, bir insanla muhabbet etmemişsin ya da bir e, pazarlık yapmamışsın. Öyle olunca hayata çıkıyoruz, elimiz ayağımız dolaşıyor böyle.
Her zaman anne baba çocukların yanında değil, yönlendiremez.
Ne yapacağız? Kesinlikle, kesinlikle bazen iyilik yaptığını zannederken anne babalar e, böyle şeyler yapıyorlar. Yani aşırı koruyucu, kollayıcı oluyorlar. Ortaya amatör bir insan çıkıyor. yirmi beş yaşında, otuz yaşında ama hayat karşısında ne yapacağını bilmeyen bir genç karşımızda.
Peki nasıl davranmamız gerekiyor anne baba olarak çocukları yetiştirirken?
Hı hı.
Çünkü özgüven çok önemli.
Hı hı.
Ee, kişinin işte gelecek hayatı için, eğitim hayatı için, ikili ilişkileri için çok önemli.
Hı hı.
Anne babalara burada neler söyleyebiliriz? Çünkü bunun fazlası da, özgüvenin fazlasını da konuşalım mutlaka.
Hı hı.
O da zararlıdır ama ilk etapta yapılmaması gerekenleri az biraz söyledik ama yapılması gereken doğrular nelerdir hocam?
Kesinlikle. Hı hı. Şöyle söyleyeyim, e, benim iki tane çocuğum var. Biri sekiz yaşında, biri bir buçuk yaşında.
Allah bağışlasın.
Şimdi e, üç yaşındayken kızım, büyük olan kızım, bakkala gidiyoruz biz mesela. Ben kapıda bekliyorum. Kızım sen hadi ödemesini yap.
Ondan sen konuş. Ya da birisiyle zorlamadan, ama bu arada. Zorlarsak ortaya bir travmatize bir durum çıkar, çocuk iyice kendini geri çekebilir. Sadece zorlamadan onun deneyimini artırmaya yönelik şeyler yapmak, sorumluluk vermek. Aşama aşama onun kaldırabileceği sorumluluklar vermek. Ama bu şu demek değil. Bazı anne babalar var mesela, misafirliğe gelirler. Eminim siz de karşılaşmışsınızdır. Çocuk mesela misafirliğe gitmiştir. Her yeri karıştırıyor, kırıyor, parçalıyordur. Anne baba şöyle köşede bekler. Sanki çocuk Fatih Sultan Mehmet evi fethediyor böyle. Şimdi e, parada şöyle bir sistem vardır ya, hani bazen ekonomiden anlamayan birisi şunu sorabilir. Ya paraya ihtiyacımız varsa darphanemiz var, kağıdımız var. Bir sürü para basalım. Şimdi bildiğim kadarıyla, hani bu işin uzmanı değilim ama e, her paranın bir karşılığı olması lazım Merkez Bankası'nda. Eğer biz çok fazla para basarsak enflasyon ortaya çıkar. Şimdi çocukta da aynen böyle bir durum var. Hak etmediği bir özgüven verirsek ona, harikasın sen, mükemmelsin, inanılmazsın, bütün dünya senin önünde bekleyecek, böyle titreyecek dediğimiz zaman bir karşılığı yok. Bir başarıya bağımlı, başarıya bağlı bir özgüven değil, buna biz narsizm diyoruz. Ne yapıyor bu çocuklar mesela?
Hmm. Bu da farklı bir soru.
Yani her şey benim için. Diğer bütün insanlar benim amaçlarım için diye düşünmeye başlıyor. E buna da dikkat etmemiz lazım. Hak ettiği övgüyü, hak ettiği başarıyı ona aktarmamız lazım.
Bir de hocam son yıllarda sanki ailelerde görüyorum bunu. Hani buna ben de çok dikkat ediyorum. üç yaşında bir oğlum var. Ee, çocuk odaklı yaşıyoruz biz sanki.
Hı hı.
İşte çocuk gitmek isterse gidiyoruz, işte çocuk ne isterse alıyoruz. İşte mesela bir şey gördü, mutlaka ona da almamız gerekiyor, onun da olması gerekiyor. Bu davranış da çok doğru değil, değil mi? Çocuk aslında küçücük çocuk kocaman bir aileyi parmağında oynatıyor.
Hı hı. Hı hı. Yine Çin'den bir örnek vereceğim. Bugün Çin'den gidiyoruz. İkinci örnek. Yakın zamana kadar orada her ailenin bir çocuk yapma hakkı vardı ve dolayısıyla bir çocuk çok değerli.
Hı hı.
Orada buna küçük imparator sendromu diye bir sendrom takmışlar. Evde bir çocuk var. Bizde de var aynısı. Şimdi bir tane çocuk var. Özellikle bazen ben biraz daha geç anne baba olmuş çiftlerde görüyorum. Çocuk karşıda bir komutan gibi duruyor. Anne baba emir eri. Efendim oğlum, efendim kızım, ne istersin, ne yaparsın? Şimdi burada da biraz önce söylediğimiz durumun bir benzeri ortaya çıkıyor. Hak etmediği bir kontrol mekanizması.
Hı hı.
E çocuk ne yapıyor? Her şey önüne, emrine amade.
Seriliyor.
Şimdi e, mutlulukla ilgili araştırmalar gösteriyor ki bir şeylere sahip olduğunuz zaman o çok çabuk değerini yitiriyor. Ve yirmili yaşlarda arzuladığı hiçbir şey kalmamış bir genç. Ben ergenlerle çalışırken soruyorum, e, özellikle son yıllarda karşılaştığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ya senin hayalin ne? Ne bekliyorsun bu hayattan? Ne istiyorsun? Ne olmak istiyorsun? Vallahi Beyhan abi ben böyle iyiyim ya, sıkıntı yok. Bir hayal yok, bir beklenti yok.
Bir amaç yok, bir hedef yok.
Bir amaç yok. Aynen öyle. Niye? Çünkü her şey oğlum e, ne istersin? Kızım ne istersin? Her şey o çaba harcamadan onun önüne sunuluyor.
Önüne sunulmamak, sunulmamak gerekiyor.
Ve o zaman şöyle söyleyeyim size. Şu bardak, iki tane bardak var. Birisine yüz lira para verdiniz.
Birisini bedava aldınız. Şimdi birincisinde bedava aldığınız şeyin sizin için değeri aynı bardak olmasına rağmen çok değersiz olma eğilimindedir. Ama ikincisine çok para vermişseniz bu sizin için çok değerlidir, korursunuz. Dersiniz ki yok yani e, bu çok önemli, çok hassas, benim için önemli. Hayattaki sahip olduklarımız da öyle. Eğer çok kolay elde ediyorsak biraz değeri olmuyor bunun.
Düşüyor.
Ve şöyle bir şey, mutsuz oluyoruz. Zannediyoruz ki mesela çok paramız olunca e, çok mutlu olacağız. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Mutluluğun, paranın mutluluğa katkısı on bin lira civarında. Örnek veriyorum, on bin liradan sonra evet iş neye dönüyor? Lükse dönüyor. Bir eviniz olmuyor, iki eviniz oluyor. A markasının aynen tatminsizlik.
İstekler bu sefer sınırsız oluyor. Peki hocam bir virgül koyalım. Telefon attığımızda bir izleyicimiz varmış, fazla da bekletmeyelim.
Tabii.
Hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi günler.
Biz Beyhan hocamla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Aslında özgüven dedik ama dallandık, budaklandık, farklı mevzulara da girdik. Sizin de bir sorunuz varsa alalım hemen.
Ee, tabii. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, ya hocam bir sorum olacak da benim size.
Tabii buyurun.
Ee, hocam şimdi mesela ben e, hep geleceğe dair kaygılarım var benim.
Hı hı.
Ee, olduğum anı yaşayamıyorum. Kaygıdan dolayı mıdır hocam? Yani hep geleceği düşünüyorum.
Hı hı. Geleceğe yönelik geleceğe yönelik kaygılarınız var kısmını anladım, diğer kısmını anlayamadım.
Ee, o şekilde.
Bir daha söyleyebilir misiniz acaba?
Hocam mesela hep geleceğe dair mesela benim e, geleceğim nasıl olacak, ne şekilde olacak, mutlu olabilecek miyim acaba?
Hı hı. Anı yaşıyor.
Hep kaygılarım var.
Hı hı. Hı hı. Yani şu anda değilsiniz, yarın ne olacak? Ee, ondan sonra tamam, tamam.
Kesinlikle.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz izleyicimize.
Teşekkür ederim sorunuz için.
Sizlerin de sorularınız varsa efendim lütfen bize ulaşın. Zaman zaman iletişim bilgilerini ekranlarda göreceksiniz.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi gelecek kaygısı öyle bir şey ki şu an buradayız ve bu andan sorumluyuz. Benim gücümün yettiği alan bu. Ve e, kaygı evet herkesin için, e, herkeste olabilecek bir duygu. Zaten olmaması da sıkıntı. Ama oturup ben şu anda yarını düşünüyorsam, bir sonraki günü düşünüyorsam devamlı, e, iş şu anı kaçırıyorum. Şimdi gelecekte benim bir kontrol gücüm yok. Yarın konusunda yapabileceğim bir şey yok. Ama şu an, şimdi ve burada ben şu suyu içebilirim ya da içemem, içmem. Karar benim.
Ya da şunu düşünüyor herhalde izleyicimiz.
Hı hı.
Ya ben bu suyu içeceğim ama yarın ya susuz kalırsam.
Hı hı.
Değil mi hocam? Herhalde böyle bir şey.
Kesinlikle. Yani aslında burada yine çocuklukla ilgili şeyler çıkabilir. Yani yetersizlik, hep olumsuz olarak bakma. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bir şeyi çok düşünüyor olmak o konuyu çözeceğimiz anlamına gelmiyor. Eğer bir şeyi düşündün, e, düşündün, yine düşündün, yine düşündün ve hala e, geleceğe yönelik e, bir çözüm sunmuyor sana, sunmuyorsa sana bir anlamı yok. O zaman ne yapacağız? Harekete geçeceğiz. Gelecekle ilgili kaygılar neler? Bugün ne yapabilirim ben? Şimdi zihin hep şey gibi yokuş aşağı çekme eğilimindedir seni. Ne yapıyor? Diyor gelecekte ne yapacaksınız? O orada konuşsun dursun. O orada bir şeyler söyleyebilir. Sen onun elinden tutup bugüne çekeceksin. Yani bugün ne yapabilirim? Ben bugün ne yapabilirim? Ve şöyle bir şey var.
Bazen gelecekteki güzellikleri o kadar çok düşünüyoruz ki bugünün güzelliklerini kaçırıyoruz. Ya da gelecekteki ihtimalleri e, o kadar çok düşünüyoruz ki bugünün gerçek, elimin değdiği, yarın içeceğim portakal suyunu düşünürken önümdeki suyu kaçırıyorum. Sudan çok <laughs> örnek verdik şey yaparken.
Evet, su hayat.
Yani gelecek e, kaygısı, evet zihnimiz diyecek bu kolay bir şey değil ama dediğim gibi her seferinde bugüne çekmemiz lazım.
Bu aslında hayatı da çok zorlaştıran bir şey değil midir?
Hı hı.
Hani izleyicimizden yola çıkarak söylüyorum. Düşünsenize, hiçbir şeyden, hiç yaptığınız hiçbir şeyden tat alamıyorsunuz.
Hı hı hı.
Çünkü hep bir sonrayı, bir sonrayı, bir sonrayı düşünmek. Bu, bu sanırım bu tip düşünceye sahip insanların e, bir şekilde uzmanla buluşması gerekiyor değil mi mutlaka hocam?
Hı hı. Kesinlikle burada eğer günlük hayatın akışı bozuluyorsa evet bir terapi yardımı, psikolog ya da psikiyatrist yardımı gerekebilir.
Hı hı. Bundan da çekinmememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, bir izleyicimiz daha var hatta.
Tamam.
Bu arada çok çok teşekkür ediyoruz tüm izleyicilerimize. Yoğun bir şekilde sorular geliyor rejiye. Hemen alalım yayına izleyicimizi.
Alo.
Hoş geldiniz yayınımıza, merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin.
İyi misiniz, nasılsınız?
Evet, ses, e, teşekkür ederim. Ses birazcık kesiliyor ama ben e, sorumu söyleyeyim.
Buyurun.
E, Beyhan Hocam, e, daha önce e, YouTube kanalından izlemiştim.
Hı hı, merhabalar.
E, merhaba hocam. Hocam ben aslında <laughs> o kadar doluyum ki nereden başlayacağımı da bilmiyorum.
Hı hı.
Demin sizi seyrederken e, ya dedim e, bir e, araba kullanırken ehliyet veriliyor insanlara kaza olmasın diye e, bir, bir gelecek oluşturan bir şeyde hani anne babalara e, hiçbir şeyden geçirilmiyor ve
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
nesil teslim ediliyor ve o toplumun taşlarını oluşturuyor o bile, bireyler.
Hı hı.
E, dolayısıyla o kadar büyük bir şey ki aslında hani resme dışarıdan bakan birisi ya da daha daha büyükler bunu görmesi lazım. Hani o kadar önemli ki.
Hı hı.
Ee, çok önemli bir noktaya aslında parmak basıyor izleyicimiz.
Yani çok büyük bir önem arz ediyor.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizin sorunuzu hemen biz hızlıca alalım. Çünkü hem izleyicilerimiz var.
Tamam hocam. Hocam e, şimdi duyamadım ben sizi ama ben tamam.
Buyurun. Sorunuzu hemen alalım. Çünkü diğer izleyicilerimizi daha bekletmeyelim fazla.
Tamam hocam. Hocam e, anne babalar e, kişinin o mutluluk algısı ve duygusu, hayatı anlamlandırma şeyi o kadar önemli ki biz bunu başaramadığımızı düşünüyorum.
Hı.
Dolayısıyla ya geçmişin yüküyle yaşıyoruz ya da geleceğin e, endişelerini taşıyarak bugünü de kaybederek hem çocuklarımıza hem kendi adımıza, ya bunu nasıl başarabiliriz inanın bilmiyorum, bunun gayretindeyim.
Hı
E, yani ben işte size soruyorum ama ne sorduğumu da şu an çok heyecanlandım.
Yok, yok.
Peki biz, biz aşağı yukarı anladık değil mi
Teşekkür ederim.
Anladım.
hocam kaygılarını izleyicimizin?
Çok, hı hı, anladım.
Çünkü diyor ki e, araç bile kullanmak için bir ehliyete sahibiz. Alıyoruz o ehliyeti ama e, anne baba olurken, gelecek nesilleri yetiştirirken bir eğitimden geçmiyoruz dedi e, izleyicimiz.
Hı hı, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Ben çok teşekkür ediyorum, eee, sorusu için izleyicimizin. Şöyle söyleyeyim. Eee, aslında bir tarafta böyle kaygılı anne babalar var. Ya yanlış mı yapıyorum acaba?
Evet.
Nerede hata yapıyorum diyen. Bir yanda da çok umursamayan, aslında iyi yaparken, eee, kötü yapan, kötü farkında olmadan kötü yapan anne babalar da var. Ben şunu düşünüyorum. Şimdi bir ışınlama, zaman makinemiz olsa ve bin dokuz yüz yirmili yıllara, eee, gitmiş olsak, o zaman bilinçli bir anne baba var karşımızda.
Gitmiş olsak.
E, bütün çocuk gelişim kitaplarını okuyor. Bütün dergileri takip ediyor ve dergilerde çocuk eğitimi ile ilgili şunu yazıyor. Çocuğunuzu kucağınıza almayın. Çocuğunuza yüz vermeyin. Eğer çocuğunuza yüz verirseniz ileride ezik bir oğlunuz, kızınız olur. Bilim o zaman bunu söylüyor. Şimdi bunu okuyan bir anne baba çocuğuna mesafeli davranıyor ve bugün psikoloji bilimi bunun tam aksini söylüyor. Çocuk sevgiyle büyüyor zaten. Şimdi çok fazla okumak, çok fazla bilgiye sahip olmak bazen, e, tam anlamıyla iyi olmayabiliyor. Ben diyorum içimizde bir sağduyulu taraf da var. O sağduyulu tarafa da, e, ses vermemiz lazım. Evet, çocuğumuzla ilgileneceğiz, şey yapacağız ama bazen aşırı bilgili olmak, aşırı bir şeyleri takip etmek bizde biraz takıntı haline de gelebiliyor.
Saplantı haline geliyor.
Kesinlikle çocuğu mesela ne yapıyor? Helikopter ebeveynler diye bir kavram var.
Ne demek hocam o?
E, ya çocuğun tepesinde geziyor böyle şey yaparken.
Helikopter ebeveynler.
E, kesinlikle helikopter ebeveynler çocuğun peşini bırakmıyor. Oğlum şöyle söyleyeyim, yani on yaşında on bir yaşındaki çocuğunu kucağında tuvalete taşıyan anne babalar var.
Eyvallah.
Karşılaştım. Ne yapıyor? Aman oğlum tuvaletin mi geldi? Ben götürürüm seni, sen hiç dert etme. Yani böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bu da hani aslında biraz dağılmış olduk konudan ama özgüvene, e, bir, e, zarar veren şeylerden bir tanesi.
Olsun hocam, çok keyifliydi.
Hı hı.
Bu arada bu söylemiş olduğumuz cümlelerde son cümlelerimiz sanırım artık çabuk çok çabuk geçti.
Çabuk geçti. <laughs>
Çünkü biz aslında hakikaten hem izleyicilerimizin desteğiyle hem de sizin anlatımlarınız o kadar güzel ki böyle dinledikçe dinleyesimiz geliyor.
Hı hı.
Son olarak o zaman özgüvenle ilgili sorun yaşayan bireyler, yetişkinler neler yapabilir?
Hı hı. Hı hı.
Şöyle otuz saniyede söyleyebilir miyiz?
Şöyle bir şey, e, korktuğumuz şeyleri belirleyelim. E, neden çekiniyoruz, neden utanıyoruz?
Hı.
İlk, ilk adım bu. İkinci adım biraz kendimizi zorlamamız gerekiyor. Hani, e, havuzun başına geçeriz ve havuzun soğuk olduğundan korkarız ya ayağımızı sokup. Atlayınca alışır insan.
Anlarız.
E, korkularımız da öyle. Atlayınca bir şekilde adapte oluyoruz. Kendimizi konfor alanından çıkıp çıkartıp biraz zorlamamız gerekiyor.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Klinik psikolog Beyhan Budak bizimle birlikteydi. Ağırlamak istiyoruz tekrar tekrar sizleri stüdyomuzda.
İnşallah, inşallah.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve bugün için e, bizler için artık veda etme zamanı. Efendim yarın saatler ikiyi gösterdiğinde biz burada olamayacağız. Çünkü yarın e, Srebrenica katliamının yıl dönümüyle ilgili özel yayınlarımız olacak T R T Avaz ekranlarında. E, Tüm yıl boyunca zaten bu tip olaylarla ilgili T R T Avaz ailesi olarak birbirinden özel yayınlara imza atıyoruz. Yarın o günlerden birisi. Lütfen yayınlarımızı takip edin ve izleyin. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.